Buradan şunu anlatacağım. Çok zarif bir adamdı Cemal Süreya. Yani e, ilişkileri, ondan sonra görüşmeleri, konuşmaları, e, her şeyleri ve işte kaybettiğimiz doksan yılı Ocak ayıydı. E, orada da şey kararı almıştık. Bir günlük gazete çıkartacağız. Öyle sevindi ki ben dedi, e, hiç unutmuyorum. Ben dedi şeyde bir yerde buluştuk. Bir arkadaşın evinde Maltepe, Kartal oralarda. Oraya çağırdım ben falan, gel biraz oturalım falan diye. Böyle başka arkadaşlar da var. Ha şu şimdi gösterdiğiniz de Mehmet Perinçek'in sünnet düğünündeki şey <laughs> resim Orada gözüküyor.
Evet.
Mehmet Perinçek'in de kirvesidir Cemal Süreya. Onu da işte o Kartal'da buluştuk evde falan. İşte bu günlük gazete dedim, hazır mısın dedim, günlük gazeteyi çıkarıyoruz. Hazırım ne demek dedi. Yatağımı yorganımı dedi getireceğim dedi. Ve e, günlük gazetede ben yatacağım dedi. Ve dedi bana dedi siyasi başyazıyı bırakacaksınız dedi. Bu sefer ben dedi siyasi başyazı yazıyorum dedi. Türkiye siyasi tarihine dedi göreceksiniz Cemal Süreya imzası geçecek. Ve hatıralarında da günlüklerinde de yazmıştır şey der. Der ki e, ben e, şair olarak geldim yani Türkiye toplumunun gündemine ama <laughs> iki bine doğru da portre yazarı olarak e, öne çıktım ve meşhur oldum. O öne geçti. Hakikaten büyük şair, büyük şairdir Cemal. Yani Türkiye'nin son iki yüz yılın büyük büyüklerinden.